Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeydan Yağmur ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber çılgın doktorun hastanesinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu hastaneden kaçacağız. Daha doğrusu kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Neyse sizlerle arkadaşlar, hazır bu videoyu izlemişken like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bu iki şeyi yaparsınız eğer beni çok mutlu edersiniz. Diyerekten başlıyoruz. Bu arada bunları geçtik. Çok kolay bir şekilde. Lazer kapısı var, açıp kapanıyor. Aman yeşil sıvıya değmeyelim ama tamam. Checkpoint aldım. İyi, checkpoint aldım. Güzel. Bu arada arkadaşlar Wolf Gaming herhalde hani Wolf Gaming'in oyunları bayağı kaliteli oluyor ve detaylı oluyor. Yani bayağı iyi bir şirket. Şirket derken yani oyun yapımcısı. Yanlış anlamayın yani. Evet, stetoskopun üzerinden geçiyoruz. Yerde zombiler. Bu suyun ismi ne acaba? Merak ediyorum. Evet, hemen şuradan geçelim. Zombi var burada. Ve bıçak. Bıçak. Tamam. Şuradan geçelim. Buradan da geç. Buradan da geç. Hiç ölmeme challenge yapabilir miyiz acaba? Daha yani öldük de. Evet. Bu portaldan geçtik. Bize hız kazandırdı. Ve hadi be. Olmadı. Neyse, tekrardan denemekten bir zarar gelmez. Hemen cik. Aga. Güzel. Hadi ama şaka mı yapıyorsun be? Şaka mı yapıyorsun be? Kendimi speedrun oyunundaymış gibi hissettim. Güzel, hadi. Şaka yapıyorsun. Başka bir çıkış yok var mı? Yok. Oha lan, hayatın neyse. Başka bir kaçışımız yok. İlla bunun ağzına gireceğiz. Ya ne iğrençsiniz ya. Bir şey de demek istemiyorum. Bu ne bu arada, bu mor sıvı? Az kalsın ölüyordum bu arada. Çok kalın yapmış. Bir şey söyleyeyim mi? Acayip kalın yapmış.
Vallahi billahi atlamıyor. Uzun bir obi dediler. Bakalım uzun mu değil mi? Bizim için yani. Bizim için uzun mu değil mi? Onlar için olabilir. Ama bizim için bilemiyoruz. Evet. Şuradan da geçiyoruz. Ay. Tamamdır. Ve şuradan hayır ya. Aha. Wolf Gaming'in oyunları zor oluyor aslında. Hatta bayağı zor oluyor. Bunu söyleyeyim yani. Birkaç oyun oynadım. Zar zor geçebildim yani. Evet. Ya yeter, delireceğim. Başka bir yer var mı orada? Bir bakacağım da. Başka bir yer var mı? Var herhalde. Ben görmüyorum. Kesin öyle. Kesin öyle. Kesin öyle. Öyle değil mi? Hani başka yer diyor. Aynen. Heh, güzel. Güzel. Güzel güzel. Şuradan da atla. Şuradan da geriden gelip en kenarına atlamak. Tek boyutlu sağlık. Evet. Şimdi. Ha, tamam. Oradan geçiyormuşuz. Güzel. Zombinin iskeleti. İskeletleri pardon. Göğüs kafesi yani. Göğüs kafesi. Yani lütfen o almasın o. Güzel. Güzel ve Allah sizin belanızı. Bunu görmezden geleceğim. Neyse. Ne diyorsun ya sen de? Boş boş şeyler diyorsun. Tamam kaçacağız da. Tamam şöyle. Şöyle bir daha. Tamamdır. Güzel geçiyoruz. Güzel geçiyoruz ya. Rahat geçiyoruz. Video 5 dakika oldu. Buralara kadar geldik ya. Evet, çıkıyoruz. Tekrar. Ve lavlar var yine. O oyunlarında olmazsa olmazımız lavlar bizim yanımızda. Aman yeşil sıvıya değmeyelim. Kardeş ne yapıyorsun? Neyse. Biraz bir falan. Hiç bilmediğim şeyler diyorsun ama. Anlamıyorum. Şuradan atlayabilir miyiz? Atladık. Güzel. Elektro. Tamamdır. Koltuklar falan var. Bekleme yerleri herhalde. Evet.
Ne diyor bu? Asansör ile ilgili bir şey diyor. He, asansör çökmüş. Bakın. Şu altta. Aynen. Asansöre binmeye çalışacağız. Bu ne kadar güvenli ben de bilemiyorum açıkçası. Yanlış yerden gittik herhalde. Çünkü kafam oraya çarpacak diye. Lan çöp açma. Hayır. Oh, güzel. Allah'tan tam düşmedik. Çakılmadık. Tamam, gidiyoruz. Video 6 dakika oldu. Herhalde en fazla 13 dakika sürer diye düşünüyorum. Çünkü uzun bir hobi dediler de. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Nereye geldik ya? Vay, burası neresi? Düşünsenize gerçek bir hastanede böyle bir yer var gerçek hayatta ve hastanede. Ne çılgın olurdu. Bu kemikler kimin? İnsanların mı? Ya da zombilerin? Zombiler burayı istila etmiş. Bu arada oyunları da bayağı var yani. Bunları da yakın zaman içerisinde oynayacağız. Bayağı güzel oyunlar yapıyor. Çoğunlukla kaçış oyunu yapıyor. Zaten bir tane Tycoon var. O da hamburger Tycoon. Onu da seviyorum, evet. Checkpoint'imizi alalım. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Önce de bir bakalım. Oh, güzel. Değmeden geçelim. Evet, iğneler. İğneden korkanlar korkuyorum yazsın yorumlara. Ben pek fazla korkmuyorum. Yani pek fazla korkmuyorum yani. Biraz korkuyorum ama yani görmedikçe hiç korkmuyorum. Evet. Ve nereye geldik? Kantine geldik. Yok kafeterya, ne kantini oğlum? Okulda mıyız? <laughs> Benim de kafa gitti. Aa, şöyle. Zombinin kolu, gövdesi, tekrardan kolu, bacağı, otomat. İsmi herhalde otomattı. Neyse. Climb falan filan filan filan. Çatıya tırmanacağız ve building yapı herhalde, bilmiyorum building'i. Yıldırman'dan bahsediyorsa yani.
Bence bahsetmiyor. Ne alakası var? Evet. Tırmanıyoruz. Bu gerçekten de çok büyük bir hastane olmamış mı sizce? Ve evet. Aa, Fat Peps YouTube. Fat Peps adamları gerisi yalandır. Subscribe to Fat Peps YouTube. Diyor. Adamın dibi be. Zaten anlaşmalı bence yani. Yakın bir bağ var. İkisi de en popüler Roblox kaçış oyunlarını yapan yapımcılar. Gerçekten de onları şey yapmamız lazım. Takdir etmemiz lazım. Bu büyük başarı. Kaçış oyunu yapmak ama detaylı yapıyorlar gerçekten de. Nereye gittik? Bilmediğim bir yere gittik ama bu çok ince olmuş. Gerçekten bu kadar ince yapmak zorunda mıydınız? Oha. Şimdi buradan atlayıp zombiden atlayıp şuradan atlasam diye bir plan var da gerek yok. Riske atlayalım, atmayalım canım. Bir onu deneyelim bir ya. Hazır zaten zaman var yani. Bir onu deneyeceğim. Bakalım. Güzel. Güzel geldik buraya. Hiç konuşmayayım. Ay. Cidden çok iyiydi. Transis. Çatı kayganmış, tamam mı? Zıplayarak gitmemiz gerekiyor. Sağ ol, bir boka yaradın yani. Evet. Çatı kayganmış, zıplayarak gitmemiz gerekiyor. Aa, şu karşıdaki bina az önce gittiğimiz bina değil mi? Aynen. Merdiven gözüküyor şurada. Çengel attığımız yer. Evet, gidiyoruz ve Çok iyi. Şimdi oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor, bitiyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.